Neydi lan? Hemen neydi? Trafik recar miydi? E, aynen. Trafik recar oynuyoruz. Tofaş'tayım ben.
Recar değil, Racing.
beş ne?
Trafik Racing.
Aynen Racing. Bir tane araba var, tamam mı? Doblo mu? Yok yok. Doblo mu? Bunun ismi Doblo mu?
Tofart oğlum.
Bu bu.
Bu Ford.
Ford. Ford'a biriktireceğim işte beş bin yüze.
Connect. Ford Connect.
Hemen başlayalım. Şehirde bir ilerleyelim.
Şehir.
Ama ben bunun rengini kırmızı yapacaktım, unuttum ya.
Şehir.
Orman değil mi lan bura? <laughs> Orman.
Şehir.
Orman orman. Şöyle bir makasımızı atmayalım. Bak.
Bakalım kimin arabası daha iyi. Daha hızlı.
Ömer hileli yüklendi. Ben de hilesiz yükledim. Hilesiz daha iyi çünkü.
Sen araba kaç basıyor? yüz on bir. Ben öldüm.
Ben makas atacaktım da işte olmadı ya. Uğursuz. Hadi bakalım.
Senin sonunuz kaç?
Aga kulaklık yok. Kulaklık alacağım. Kulaklıkla video çekeceğim ya. Çok kötü kulaksızlık. Baya kötü.
Senin araba şu an kaç basıyor?
Kulaklık hiç böyle etraftaki sesler gelmiyor değil mi? Atıyorum sizin sesin gelmez değil mi? Sadece benim sesim gelir.
Bilmiyorum ki. Aldığın kulaklığa bağlı.
Bir tane kulaklık var, tamam mı? Sesi T bana geliyor böyle. Çok çok net şekilde kulaklık.
Bir şey diyeceğim. Senin araba kaç basıyor?
Bekle. İyice bir hızlansın da.
Sonrası kaç? iki yüz otuz altı. Dönmüyor ki araba. on bir.
yüz on bir.
Bu Türk oyunu.
Arkadaşlar part ikisi gelecek. Türk oyunu mu? Bunun part ikisi part dörde kadar sürecek arkadaşlar. iki bin beş yüz verdi lan. Oha.
Olamaz mı? Arabaya göre değişiyor. Uğur çıksana be.
iki bin beş yüz var ya, bayağı iyi. Uğur sesini ister misin?
Tamam.
Şöyle bir makas. <gasps> Yapma. Makas atacaktım ya. Vallahi makas.
Bu ne?
iki, altı yüz.
İki sıfır.
Nasıl lan? iki bin beş yüz para vermişti. altı yüz altmış dokuz verdi. Nereye gidiyorsun Ömer? Devam edelim. Şu, ah tamam, iyi geçtik. Şuradan bir para alalım. Şöyle e, ilerleyelim. Şöyle ilerleyelim. Ee, tamam. Çok iyi. Tamam tamam. Ay! Yapma ya. Çeviremedim fazla. Neyse. Fazla çeviremedik. Olsun olsun olsun. Devam edelim.
Ya var ya bak. Ya vallahi küfür edeceğim, edemiyorum ya. Küfür insan değilim ben arkadaşlar. Sadece pislendiğim zaman biraz sövüyorum.
A A altı altı yedi.
Ya bak önümü kesme aga. Önümü yolumu kapatmayın ya. Aga yolumu kesiyorlar. İkinci böyle birbirine giriyor. Ben de. Allah Allah bak atıyorum önündeyim. Ben iki tane e, araba hayal edin. İkisi birbirine böyle yaklaşıyor, yolumu kesiyorlar. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi. Ya. Neyse. Kaç paramız oldu bizim? üç bin üç yüz kırk. Bu arabayı çok istiyorum. Aga bu arabalar çok iyi ya. Neyse. Bunun rengini kırmızı yapalım. Hatta biz bunun rengini şey yapalım lan, pembe yapalım. Allah aşkına dur, pembe yapalım. Bak. Uğur ışıklar titredi. Bence sarı yapalım. Siyah da olur. Bakın beyaz da olur. Şey yapalım. Biz ne, yap ne, ne yapıyorduk? Ne yapalım onun rengini biz? Pembe. Neyse ya, ne pembesi. Yapalım böyle yeşil. Tamam böyle iyi. Hemen gidelim. Şehir tamamen o çok güzel gözüküyor araba. Hadi bakalım. Tablet oynuyorum ya, biraz zor gibi. Şunlardan para versen. Para ver artık ya. Tamam. Alışacağız zaten, yavaş yavaş. Alışacağız. Ee, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gidecektik az kala. Bak oyun çok zevkli ya. Şöyle şöyle. Ya ambulans var ya. Ambulans bizi öldürdü ya. Neyse.
Ambulans bizi öldürdü oğlum. İyileştirici bizi öldürdü ambulans. Neyse hadi devam edelim.
Sertos yirmi yedi kazanıyor.
Allah şöyle gidelim. Sakın. Ya bizim küçük arkadaş Doors oynuyor. Uğur kız şunun kızın sesini. üç bin beş yüz yükseltebiliyor muyuz lan? Yükseltebiliyoruz lan. Yo, yükseltemiyoruz. Arabaları var tekerleri, bunu alalım.
Sılar kilidi. Öldürdü.
Yükseltebiliyoruz. Tamam, bunları biraz yükselttik. Daha çok para kazanalım çünkü.
Şimdi ne oldu? Kızımıza.
Ya arkadaşlar şu Uğur yüzünden.
Kızlar.
Devam edelim.
Dost.
altı dakika ne ara oldu oğlum? yedi dakika oldu lan, pardon.
Kızıyorum dostu oynamıyorum.
Hemen gidelim.
Kızıyorum. Ya ya.
Arabaya Ar Uğur sus artık ya, bizim küçük arkadaş susmuyor.
Bok
Aga az önce var ya bir makas atmışım, kayıt almamışım ya. Yine açacağım bakın, iyisin bak. Çok iyi oynadım bak, çok iyi, bayağı iyi oynadım. <sighs> Neyse bir şey demiyorum ben. Hiçbir şey demiyorum. Devam edelim. Bizim arkadaş Doors oynuyor ya. Doors'a takmış kafayı, neyse.
Çekil ya. Ya.
Ya Uğur. Neyse devam edelim.
Sen yapıyorsun.
Şöyle. Ya var ya.
Ver şu tableti.
Ya.
Ver şu tableti.
Yok.
Ya kız ya da tableti ver. Kız.
Sus.
O kız.
Arkadaşlar başladık yine. Bizim Uğur kısmıyordu. Abisi hemen geldi kızdı ona. Video devam edelim.
Allah sesi
Şöyle. Şöyle çok iyi geçtik. Çok iyi. Allah belanı vermesin ya. Neyse arkadaşlar son artık. Devam edelim.
Sertaç bazen olarak
Hadi bakalım. Uğursuz.
dediğimde video saçma oluyor arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar video görüşürüz. Bay bay. Video izlemeyi, like atmayı, abone olmayı. Tamam hadi görüşürüz.
Ama